Selamlar saygılar dostlar, ben Sercan. Bugün konsol oyunun ikinci videosu olan Fortnite Gameplay ikiyi çekiyoruz. İlk videomuz güzel oldu. Bu da bizim ikinci videomuz. Güzel bir gameplay videosu olması dileğiyle. Zaten ya bu oyunda da aim alması falan çok zor. Üzerine kat mesafe yazıyor sol üstte. Aim alması gayet zor bir oyun olmasına rağmen inşallah güzel bir gameplay videosu çıkar. Montajlayıp editleyip bunları YouTube'a atacağım. Beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi şuraya doğru bir iniş yapalım. Aç bakalım şemsiyeyi. Güzel. Süzüle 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 inelim. Ops. Evet, başınız döndü biliyorum. Hoppa. Hoppa. Hemen şurayı bir açalım. Burada lootlanacak var mı bir şey yok. Şöyle şuraya gidelim. Allah. Aç bakalım. Kutu var. Sandık var. Duydum. Evet, tam da duyduğum gibi. Şuradaki çıkanları alalım. Bunu alalım. Çok güzel. Şu sağlık kiti hele hele mükemmel bir şey ya. Zor da bulunuyor. Çok çabuk da bulunmuyor. Güzel oldu. Karşıya gidelim. Karşıda bir loot var mı bakalım. Mermi. Mermi de olur. Mermi de olur. Ama istediğim mermi çıkmadı galiba. Adım Sercan Pekşen. Hani şeydeki Peksen, hepsi küçük Sercan Peksen. Ş- ekleyin. Beraber oynayalım. Hep birlikte Allah güzel bir gameplay videosu çıkartalım beraber. Birbirimize destek amaçlı. Sizin de kanalınıza gelir video çekeriz, herhangi bir problem olmaz. İnşallah şu arabanın sesi şey yapmadır. Arabadan ineceğim zaten ya, beğenmedim. Kullanamıyorum ben bu oyunda arabayı. Şunları alalım. Pompik. Hemen bir düzenleme çekelim. Oh oh oh. Güzel bir gameplay videosu olur dedik. <laughs> Olana bakın ya. Görmedim bile. Neyse, ikinci maça devam edelim. Buradan direkt geçelim. Önemli de değil zaten. Ben de pek bir şey yoktu. Anamın karaktere bak ya, ne güzelmiş şöyle. İkinci şeye geçelim. İkinci oyuna. İkinci oyunda inşallah daha güzel bir gameplay videosu olur. Çünkü bunda yirmi altıncı bitirdik. Çok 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 kötü oldu. Hemen öldük neredeyse. Fazla bir şey çıkmadı video olarak. Videonun hem uzun olması amaçlı güzel bir şey olur.
Evet, ikinci ekipli Battle Royale başlıyor. Millet ekipli, ben tekim. <laughs> Hepiniz ben tek. Bu gidişte birinci olamayacağız ama çok erken öldük, arkalandık. İki mermi atıldı, hemen kestiler. Kötü oldu. Önemli de- değil ama dediğim gibi kesmeyeceğim videonun orasını. Direkt nasılsa koyacağım. Ama bu şarkı geliyor ama inşallah telif yemeyiz. Şurayı kıralım. Yiyeceğimi düşünmüyorum zaten telif. Can sıkıntısından kırdık, gidelim şundan biraz millete satışalım. Ya, gel lan dayı, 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 dayı. Tamam, şimdi nereye inelim? Hmm, kumlu kıyılara, Mutlu Mahalle'ye ineceğim ben. Evet. Tam Mutlu Mahalle'de bayağı bir yolumuz var. Yaklaştığımız zaman iner atlarız. Güzel bir loot çıkartalım. Sonra hedefim ilk on. doksan altı kişi kaldı zaten. Şu andan itibaren. doksan dörde düştü, güzel güzel. Hepiniz ölün, hepiniz ölün, ben birinci olayım. Mutlu Mahalle'ye doğru süzülelim. İnşallah seste veya problem bir şey problem yoktur. Sesimi baskılamıyordur. Oyunun rüzgar sesi falan. Hop. Bir açalım şu şemsiyeyi. Böyle süzüle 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 inelim. Bayağı da bir kişi atladı yalnız Mutlu Mahalle'ye. Buralar karışacak. Burada bir kişi daha var galiba. Yanlış görmediysem. İnşallah yanlış görmüşümdür. Evet evet yanlış görmüşüm, tamam. Yani mantık açısından burada biri olsaydı alırdı diye düşünüyorum ilk girişte bir pompalıyı. Ama böyle bir şey olamaz ya. Yani böyle bir şey olamaz. Başladığım gibi ölüyorum ya. Ya iki videodur başladığım gibi ölüyorum. <laughs> Üç. Ah Allah'ım yarabbim ya. Üçüncü olacak bu. Neyse. Devam devam. Buraları da koyacağım. Hiç kesme yok bizde. Mutlu Mahalle'ye ineceğim. Tenha kıyılara köşelere ineceğim. Hem video uzasın hem gameplay çıksın yani. Bulsun artık şu maçı ya. on sekiz saniye oldu. Boyun posun devresi sizce. Bırak şurada video çekiyoruz. İki oynatmadınız ya. Mimar Sinan gençlik.
Başlıyor. Başladı. Güzel. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başladı. Güzel. Bu sefer aa, nereye atlayacağımı bilmiyorum. Kıyı köşeye bir yere atlayacağım. Da şöyle atlayayım bile. Şurası olabilir. Pek bir kişinin geldiğini zannetmiyorum. Dön babam dön. <laughs> Gördüm. Bayağı akın akın geliyorlar. Şu küçük evleri loot edeyim ben. Yoksa bunlar beni keser. Şu ev büyükmüş. Şundan iyi loot çıkar buradakilerden ya tahminimce. Hop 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 hop. Hadi inelim şuraya. İn, indik. Eh güzel. Tamam. Kır. Kır babam kır. Kır bunları da. Güzel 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 güzel. Hiç. Ya abi evin kapısı varmış. Gittim ben kırdım. Bu kadar öküzlük olamaz ya. Bu kadar öküzlük olamaz ya. Bunu da alalım. İlk yardım çantası. Kasmasa şöyle çok güzel olacak da. Sandık var. Ara bul. Oo çok güzel. Efsanevi tüfek çıktı. Çok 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 güzel. Hadi gelin lan şimdi. Şimdi gelin. Deyip beş dakika sonra ölmem yok mu beyler? Boş bir şeyler aldık üstümüze. Olta galiba. Siktir et. Şş, kimsin sen? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım. Şöyle şuradan gelmesinler ilk önce. Burayı bir kapatalım. Buradan da gelmesinler. Gelmeyin. Beyler ne oluyor beyler? Lan hayır, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Git lan ölsene.
Oh oh. Altıma sıçtım burada korkudan ben ya. Al. Al. Şunu iç. Korkudan altıma ettim burada. Oh oh güzel güzel güzel. Al şunları, al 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 al. Nereden bulaştım bunlara ya? Şunu içememişiz. Buranın koruyucusuydu galiba. Bir tane daha sandık var burada. Bu evde mi emin değilim ama. Karşıki evlere bakalım. Hoppa. Buralara biri gelmiş galiba. Ya bu muhafızlar şey yaptı. Ya da birileri geldi. Küçük kulübeye bakalım. Galiba orada da pompalı mermisi var. Yok ama çok güzel şey var. Hmm. İsmini unuttum. Ya, ilk yardım çantası var. Güzel. Alalım iki tane. Fazla yardım çantası göz çıkartmaz. Mermisini alalım. Şunu alsak acaba? İçinde daha fazla mermi olur mu? Varmış. Tamam, güzel. Sınıra doğru yol almaya başlayalım. Evet. Tüfeği çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ondan itibaren alandayız. Kimseyi görmedik. kırk sekiz kişi var. Yani yirmi dört takım. E, şu andan itibaren yirmi iki takım var. İyice alanın ortasına doğru gitmeye çalışacağım. Sonra alandan ölmek istemiyorum bu sefer. Evet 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 evet. Güzel güzel güzel. Sandık mı var? Evet, sandık var. Çok güzel. Taktiksel pompa. Bu bizimkinin aynısı galiba. Bunu alalım ama içinden daha fazla mermi yok. Çıkmadı bu sefer. Alalım. Şok bombasıymış. Atarız belki.
Şunu alalım. Ya hayır, kasma yapmam ya. Şöyle ikinci videonun şerefine güzel bir gameplay çıkartıyoruz şurada. Üçüncü, <laughs> üçüncü oyunda güzel bir gameplay olmuyor ama olsun. Oyun bekleme aralarını falan keserim. Bunu size söyleyeyim. Videonun sonunda göstereceğim zaten size P S N hesabımı. İstediğiniz videolar varsa çekeriz, oradan beraber oyun oynarız. Güzel olur. Gidelim şu ağacı da kıralım. Tamamdır. Şunları da alalım. Demir eksikliği var galiba. Aynen yetmiş bir tane demir var. Alalım şunları. Pek tahta da yok zaten. Çok iyi. Aynen burayı bayağı söktük ya. Şurayı da sökelim. Demir yok. Demiri biraz kasalım. Hedefim şu ilerideki, ölmeden şu ilerideki şeye gitmek. As, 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 as. Cam basalım hemen. Şato var şurada. Şatoya gitmek. Evet, güzel. Cam bastık. Galiba şuradaydı. Bakalım. Evet, burada. Çok güzel. Aa, kaybettiğimiz şeyi de geri bulduk galiba. İlk yardım çantasını. Orada mı? Değil galiba. Aynen değilmiş. Olsun. Sniper tüfeği falan hiç vermiyor oyun ya. Verse. Çatıya çıkar keseriz. otuz tane al. Kullanmıyorum ama belki kullanırım. Yani bilmiyorum kullanmasını. Adamlara bir baktım hocam, tokur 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 şey yapıyorlar ya. Resmen Mimar Sinan olmuş millet. Bizim haberimiz yok. Ben L ikiye basmıştım yalnız hocam. Şöyle koyalım şuraya da. Allah Allah, R'ye basmıyorum, L'ye basıyorum. Heh, şimdi oldu. Şu ara katta var mı acaba bir sandık? Vardı diye hatırlıyorum ben. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten mükemmel. Sandık var. Ya aşağıda ya yukarıda.
Ses yaklaşıyorum ben abi. İyice ses. Galiba burada. Evet. Çok çok iyi. Bu ne? Tors tüfeği. Emiri destansı. Niye bırakacağız? Buna da benim ihtiyacım var. Bu da çok güzel gözüküyor ya. Bırak bunu. Boş ver. Bunun şimdi hasarı kaç acaba? Menzili taarruz menzili hasar bu kırk bir vuruyor. otuz beş vuruyor. Benim her türlü bunu kullanmam daha iyi olacak. yirmi iki vuruyor. Şu elimizde bu bulunsun. Çatışma anında. Aa, ses. Niye düştüm? Ne oldu? Çok yüksekte değilim ki, canım da fullü. Neyse, bugünlük gameplay videosunun bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Ha, bir dakika, kapatmadan.